Selamun aleyküm benim saygıdeğer, sevgiye değer can hobidaşlarım. Öncelikle tarih söyleyelim. iki Mayıs iki bin yirmi iki günlerden pazartesi, Ramazan bayramımızın birinci günü. Öncelikle mübarek Ramazan bayramımızın siz değerli hobidaşların ve balıkçı camiasının ve Müslüman aleminin, ülkemizin bayramı mübarek olsun. Rabbim tutulan oruçları kabul eylesin. Edilen duaları kabul eylesin. Bizleri hayırlı, doğru, sağlıklı kullarından eylesin. Bugün nerede miyiz canlar? Bugün Kuleli'deyiz. Farklı bir meradayız. Siz değerli canlara balık peşindeyiz. Gittiğimiz güzel meralardan güzel aksiyonlar dolu, güzel, enteresan, güzel görüntüler siz değerli canlara sunmaya çalışıyoruz. Bugün şöyle abartmadan tabiri caizse söyleyebilirim. otuz yıllık balıkçılık hayatımda şu kovayı ağzına kadar doldurmuşluğum çok azdır. Bugün hakikaten maşallah sübhanallah balıkların boyları da gayet iyi canlar. Bakın görüyorsunuz yaklaşık on sekiz yirmi santim balık boyları var. Balıklar da gayet güzel, iri. Bugün Kuleli'deyiz canlar. Üsküdar'a bağlı. Çok güzel, şöyle göstereyim. Kuleli Askeri Lisesi diye geçiyor burası. Üsküdar'a bağlı. Çok güzel, çok verimli. Balığın yaptığı zaman hiç kesmeyen çok güzel, otantik bir mera burası saygıdeğer canlar. Böyle merayı biraz uçtan uca gezmeye çalışayım sizler için. Meramız bugün lodos hava eşliğinde, bayramın da olması münasebetiyle hobidaşlarımız gayet güzel katılım gösteriyorlar. E, balık da var. Balık olunca meralar dolu oluyor bu bölgelerde. Biz de izinimizi böyle güzel bir şekilde değerlendirmek için, malum çalışma hayatımızda çok fazla izin kullanamıyoruz. Otel sektöründe çalıştığımızdan dolayı. Ondan dolayı da böyle izin günlerimizi böyle gelip deniz kenarlarında güzel adrenalin yükseltiyoruz saygıdeğer canlar. Çünkü bizim bu hobiden başka yapabilecek hiçbir sosyal faaliyetimiz yok maalesef. Günümüzün ekonomik şartları artık e, bizi çok kısıtlıyor maalesef. O yüzden de en ekonomik ve en keyifli e, sosyal aktivite bizim için balık hobisi. Deniz kenarına gelip olta sallamak. Denize oltamızı atıyoruz. Dertleri, tasaları da denize atmış oluyoruz. Kancalarımızda, o oltalarımızda balık gelirse de mutluluğumuz sekize katlanıyor diyebiliriz sevgili canlar.
Bugün dediğim gibi kulelimiz çok bereketli maşallah. Yunuslarımız da vardı. Yunuslar, evet, Yunuslar şu an açıkta balık tarıyorlar. Bugün Yunuslarla koordineli bir şekilde çalıştık. Yunuslar açıkta kanal diye tabir ettiğimiz bölgede balığın geçişine izin vermiyor. Etrafını çevirmişler. Ee, kaçan balıklar kıyıya geliyor. Orada da biz insanoğlu onları alıyoruz. Kovalarımıza dolduruyoruz. Yunuslar yiyor. Biz de yunuslardan kalanları yiyeceğiz inşallah saygıdeğer canlar. Bu bölgeyi düşünen canlara tavsiye edebilirim. Sonuçta ben e, bu YouTube kanalına da gittiğim e, meralardan günlük çekim yapıp siz değerli canlara bilgi amaçlı ve güzel görsel amaçlı e, yayın yapmaya çalışıyorum. Paylaşım yapmaya çalışıyorum. Tabii ki sizlerden de beklentimiz kanalıma abone olup bir like tuşuna beğeni atıp yap, yapmak isteyen canlar yorum yaparlarsa bizim yapmış olduğumuz işin anlamı yerine ulaşır diye düşünüyorum saygıdeğer canlar. Ne diyorduk hep? Bizde kalın, balıksız kalmayın. Gittiğimiz her güzel meradan, her kö- güzel köşeden İstanbul'un, İstanbul Boğazımızın tarihi güzelliklerinden siz değerli canlara güzel balık görselleri göstermek amacım. Burada tabii ki sizden dediğim gibi tek beklentim kanalıma abone olup kanal abone sayımı yükseltip e, dünya çapında internasyonel anlamda İstanbul'umuzun bu güzel görüntülerini e, dünya insanlarına sunabilmek. Tabii ki beğenileriniz de bizim ödülümüz olur, moralimiz, motivasyonumuz olur saygıdeğer canlar. Burada bir abimiz var, değerli bir abimiz. Bizim gruplardan bakın maşallah, sübhanallah, abimiz sabah erken gelmiş canlı canlı. Evet Oğuz abim, YouTube kanalına e, video çekiyorum.
Öyle mi?
Seni şu anda dünya izleyecek inşallah.
İnşallah.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Vallahi ben böyle balık son zamanlarda hiç görmedim yani. Bu kadar. on millet on kilo, on beş kilo balıklar.
Yılların ustası olarak siz de bunu söylüyorsunuz.
Aynen. Ya güzel balık var yani.
Neye bağlıyorsunuz abi? Geçiş mi var diyorsunuz?
Geçiş balığı her sene bu böyle yani.
Oluyor değil mi? Bu dönemlerde yapar.
Her sene. Yani bu erguvanların açtığı zaman bu ağaçlarda her zaman her sene böyle yapıyor. Ne zamana kadar? Hava biraz ısındığı zaman böyle ondan sonra gidiyor.
Açılır gider.
Tabii kesinlikle yani açıldı gidecek. Ondan sonra bu dönem böyle.
Teşekkür ediyorum abi bu güzel bilgileriniz için. Abi buranın çok eski müdavimidir. Aynı zamanda bu bölgenin malzemecisidir. Bu Kuleli bölgesine gelip de av yapmak isteyen canlar Oğuz abimi kime sorsanız size söylerler, malzeme konusunda hem ekonomik hem uygun hem de kaliteli ürünleri tedarik edebilirsiniz. Aynı zamanda Oğuz abimin dükkanı da mevcut. Ee, gönül rahatlığıyla siz değerli canlara tavsiye ediyorum. Şu an Oğuz abim denizden çıkıyor. Dolu mu Oğuz abim? Evet, ayna verdi.
Canlı canlı, heyecanlı, taze taze istavritlerimiz. Maşallah, sübhanallah, balık boyları da çok güzel. Denize gidenler bizden değil. İnşallah bir daha gelir. Rastgele Oğuz abim. Evet canlar. Bu güzel köşeden, bu güzel otantik köşeden, bu tarih kokan kulelimizden şimdilik aktarabileceklerim buradan bunlar. Bizde kalın, balıksız kalmayın diyoruz. Gittiğimiz meralardan siz değerli canlara bilgi akışını sağlamaya devam edeceğiz inşallah. Tekrardan Ramazan bayramımız siz değerli canların e, sağlıklı, bereketli, mutlu bir şekilde geçmesini e, Rabbimden niyaz ediyorum. Nice bayramları Rabbim bizlere nasip etsin. Tekrarını göstersin inşallah sevgili hobidaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Saygıyla, sevgiyle Kuleli'den selamlıyorum. Kalın sağlıcakla sevgili canlar, bizde kalın, balıksız kalmayın. Seviyorum sizleri.